Materyalin adı Milli Mücadele Piramidi'dir. Bu materyal sekizinci sınıf ikinci ve üçüncü üniteye ait kazanımları öğrenciye etkinlik yoluyla öğretmek ve öğrendiklerini pekiştirmek için hazırlanmıştır. Piramidin bu yüzeyinde Milli Mücadele hazırlık döneminde atılan adımlar sırasıyla verilmiştir. Bu ikinci ünite beşinci kazanımda yer alan Milli Mücadele hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmalar kazanımını öğrencide pekiştirmek için kullanılmıştır. Diğer üç yüzeyde Güney cephesi, Doğu cephesi ve Batı cephesinde meydana gelen gelişmeleri öğrencinin kavrayabilmesi için hazırlanmıştır. Materyalin asıl amacı çocukların hangi gelişmenin ya da özelliğin hangi cephe ya da savaşla ilgili olduğunu eşleştirerek bulmalarıdır. Bu sayede çocukların konuyu eğlenceli bir şekilde tekrar ederek, ederek öğrenmesi, eksiklerini gidermesi ve konunun kalıcılığını arttırılması amaçlanmıştır. Materyalde toplam yirmi kart vardır. E, materyalin yüzeyinde yapılan savaşlar veya genelgeler hakkında önemli olan şeyler yazılmıştır. Buna bakarak çocukların bu kartları çıkartmaları, eşleştirmesi isten, istenmiştir. Ee, onun dışında yazısız olan yerlerde ise cephe adını ön planda tutarak bu cephede kimlerle savaşıldığı, bu cepheyi kimlerin savunduğu ve bu cephenin hangi anlaşmayla kapandığını bulup bu materyalin üzerine yapıştırmaları istenmiştir.